Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sekiz Nisan Cuma, İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Hayırlı mübarek cumalar ve hayırlı Ramazanlar dileğimizi sunalım. Bugün iki tane yerli yarış programımız var İzmir'de ve Antalya'da. İzmir'de bugün yedi koşulu bir program var. Bayağı az at gözüküyor. kırk yedi safkanı var ama tabii az at olması, yani her zaman tekrarlıyorum ama yine tekrarlayayım çünkü duymayan arkadaşlarımız var. Gerçi sizler hepiniz usta oyuncularsınız, yani bu tip o programlarda ne yapmak gerektiğini biliyorsunuzdur. E ben de sadece bir hatırlatma yapıyorum işte. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü az atlı olan yerlerde birbirlerini kontrol etme daha yakın oluyor. Daha çabuk oluyor. Çünkü fazla rakip olmadığı için hepsi birbirinin gözünün önünde. Ama tabii kalabalık yarışlarda muhakkak kaçıyorlar. Çünkü hangisini kontrol edecekler? Birini, üçünü, beşini kontrol ederler. Gerisini kontrol edemiyorlar. Ama bu yarışlarda genelde birbirini kontrol ettikleri için biraz yakın ara yarış bitiyor. Tabii yarışlar bir anda değişebiliyor arkadaşlar. Onu da en azından benden bir e, kardeş nasihatı diyeyim artık. E, gerçi sizler bunun <laughs> ustasısınız, e, bu işin bilenisiniz. E, ben de sadece sizlere en azından bir aracı olmak istedim. Arkadaşlar bugün Antalya'da bir yarışımız var. E, gündüz koşacak olan bir yarışta sekiz koşu program var. Yine korakor bir yarışlar bizi bekliyor. Bu arada akşamleyin bir Keeneland'da yarış var. Bayağıdır Keeneland'da yarış olmuyordu ama Keeneland gerçekten e, Amerika'da yüksek ikramiyelerin olduğu bir yer. Büyük ikramiyeli koşuların da olduğu bir yer. Yine grup bir yarışları, grup iki, grup üç yarışların olduğu bir yarış programı var. Ama dokuz koşulu bir program var. E, o yüzden bu programda bizim e, kuponlar, yani oyunların içinde dahil olacak ama tabii ki gün içerisinde olacak. Öncelikli olarak İzmir ve Antalya her ikisi de yayında şu anda. E, gün içerisinde Keeneland Amerika yarışlarını sizlere yetiştirmeye çalışacağım. Amerika Keeneland'da da gerçekten bir maiden yarış altmış yetmiş bin dolardan, hatta bazı yerler e, ben doksan altı bin dolara maiden'ları gördüm çünkü burada. Yani doksan altı bin dolara maiden ne demek? E, düşünün artık yani bir buçuk trilyona sadece maiden yarış koşuyorlar arkadaşlar. Ama tabii atlar da yani at yani e, <laughs> olacağı o. Çünkü hepsi de pahalı yani en ucuzu orada herhalde e, elli bin dolara alınan atlar bence ucuz olarak gözüküyor orada. E, yani üç yüz beş yüz bin dolarlık, bir milyon dolarlık atlar koşuyor orada. Ne yapacaksınız arkadaşlar? E, artık e, milyonlara söyle söyle bir hal olduk. Neyse arkadaşlar fazla sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programına geçeceğim. Birinci koşu saatler on sekiz otuzu gösterirken şartlı dört, dört ve yukarı Arapların iki bin metrelik kum yarışına ilk startımızı verelim. yedili plase üçlü ganyan ayağımızda iki ve üçün ekür olduğu beş safkanın yer almış olduğu koşuda. Ben de ekürlerden bir birincilik bekliyorum. iki ve üç nolu ekürlerin e, bence birincilikte en güçlü aday olarak çıkıyor. Ben de banko olarak önereceğim bu ekürleri arkadaşlar. Yani iki ve üç nolu safkanlar. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Maiden dört yaşlı Arapların bin altı yüz metre kum yarışında.
dokuz safkanın yer almış olduğu koşuda beş ve altının ekür olduğu yarışta ben de Altınoğlu ekürlerden son muhafızla başlayacağım. Bu Ufuk bir temsilcisi Nevzat Avcı start alıyor. Kurtar ekürüsüne ait bu safkan nihayet üçüncü yarışında güzel bir ikincilik elde etti ve artan formuyla hem bir de ekürü avantajıyla benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. dört nolu Baba Bütün bir Berkcan temsilcisi Görkem Özçelik'le start alacak olan bu safkanda kum çim ayırt etmeden istikrarlı e, koşan bir isim ve güzel hazırlıklarla yine bu yarışta da iddialı. Daha sonra yedi nolu Tek For Start bir Gelibolu temsilcisi Çetin Ok'la start alıyor. Yine kum çimde etkili yarışları olan bir isim. Bayağıdır da meydana takılı kalan bir isim ama bugün yarın bence bu safkan da meydana veda eder diye düşünüyorum. Bir nolu Esyener bir Arası temsilcisi Cemal Paso'yla start alıyor. Yine istikrarlı ve formda görüntüye sahip. Bir de son olarak da iki nolu Uçan Berk. Bu Uçan temsilcisi ancak Gökçe'yle yine güzel formuyla şans verdiğim bir diğer isim olacak. altı dört yedi bir iki benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün üçüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayına geldiğimizde bir satış koşusuyla devam ediyoruz. dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum yarışında sekiz safkanın da yer almış olduğu bu koşu yine biraz sürprize sanki gebe bir yarış gibi gözüküyor. Ee, ama her şeye rağmen ben dört nolu Megach Apple. Bakalım kaç paraymış. Kusura bakmayın böyle arada sıra bakıyoruz ama seksen bin T L. Evet, seksen bin T L'den başlıyor. altmış sekize kadar düşüyor. dört nolu Mega Chapel'la başlayan bu Apro temsilcisi Nevzat Avcı ile biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Daha sonra yedi nolu Power Off bir Power Score temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan Safkan. Son yarışında çok şeyler beklediğimiz bir isimdi ama maalesef e, ete suya, e, suya sabuna dokunmadı dersek yeridir. Çünkü bence bu yarışı hiç ölçü değildi. Bugün ben farklı bir yarış bekliyorum. Bu yedi nolu Power Off'tan Görkem Özçelik'le üç nolu Okazı. Bir hakim temsilcisi Muhammed Birbilgin'le start alan Safkan yine güzel bir formla güzel bir açılış yaptı. Bir üçüncülük ve dördüncülük ve artan formuyla yine burada da şanslı. Ve son olarak da iki nolu Hasan Efe bir hakim temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkan yine önlerde şanslı gördüğüm bir diğer isim olacak. dört yedi üç iki bendeki sıralama bu şekilde arkadaşlar bu koşuda. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışına yedi safkanın da yer almış olduğu bu koşuda beş nolu Toprak Akarca yarış hayatına güzel bir birincilikle başlayıp arkasından bir sekizincilik elde etti ama arkasından hemen toparlayıp bir beşincilik ve son yarışındaki ikinciliği gayet tatminkar. Hazırlıkları da oldukça iyi, güzel dereceli galoplarla bu yarışa katılıyor. O yüzden ben de ilk sırada beş nolu Toprak Akarca giriyor Nevzat Avcı'da. Bugün şimdi şu anda dikkatimi çeken bir şey var arkadaşlar. Bilmiyorum, öbür ayakta bakacağım yine. İlk üç koşuda, ilk üç ayakta daha doğrusu Nevzat Avcılar bende birinci at çıktı. İnanın ben jockey değil, <laughs> sadece ata göre odaklanıp yapıyorum. Yani bunu bazen arkadaşlar sorabilir. Benim de şimdi dikkatimi çekti, ondan diyorum. Ama ne yapacaksınız? İyi atlara biniyor.
Toprak Akarca'yı yazacağız Nevzat Avcı ile. İki nolu Best of Rock Mehmet Kaya'yla start alacak olan bu Mendip temsilcisi de kendi aile atlarından birisi, bu safkanda son üçüncü ile bir form grafiğinde bir yükseliş yapmaya başladı. O yüzden bence ilave etmekte fayda var. Ve son olarak da biraz ağır kilosuna rağmen start alacak olan bir nolu Very Special bir Papa Clem temsilcisi Gökhan Gökçe ile yine istikrarlı ve formda durumuyla şans verdiğim diğer isim olacak. beş iki bir bendeki sıralama bu koşuda. Günün beşinci koşusu altılı ganyan dördüncü ayağında şartlı dört, aprantilere mahsus dört ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metrelik kum yarışı, altı safkan arasında koşacak olan bu yarış yine çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Önde istediği tempoyu alması halinde büyük ihtimalle önde istediği tempoyu alacak ama bazen sinir yapıyor, start sıkıntısı yaşıyor, sertlik yapıyor. dört nolu Dombra için söylüyorum. Erhan Aktü'yle start alacak olan safkan önde güzel temposuyla koşması halinde, yani virajı zaten iki üç böyle dönmesi halinde yine kazanmaya en yakın isim olarak gözüküyor. dört nolu Dombra bu arada bir formunu yükseltmeye başladı. Ama iki nolu Dev Adam bir istikrarsızlık bu safkanda var. Yani daha belki senelerdeki form yok. Tabii ki her zaman her şey olacak hali yok. Ama her şeye rağmen iki nolu Dev Adamı da bu Pleasant Perfect temsilcisi e, kardeşimizin ismi neydi? Nazimi'nin Nasu, ha, Nasu Aktaş'la start alacak olan bu safkan bence yazmakta fayda var. Bir de e, artan formuyla Ali Yıldız'la start alacak olan bir nolu bir ikili de bu kuponlara yazıp ben bayağı dört iki bir olarak geçmenizi önereceğim. Günün altıncı koşusu altılı ganyan beşinci ayağında beş safkanın yer almış olduğu şartlı üç, üç yaşlı İngilizlerin iki metrelik kum yarışında ben burada e, son e, bu yıl daha doğrusu bir güzel bir başlangıç yapıp önce kazandı ve son mesafe uzun mesafeli yarışta da güzel bir ikincilik elde eden dört nolu Baby Bam Bam, bu Nativan temsilcisi Görkem Özçelik'le start alacak olan bir isim, ya, güzel hazırlıklarıyla benim bugün bu yarışı kazanmasını beklediğim isim olacak. Benim de bugünkü banko limanım dört nolu Baby Bam Bam olacak Görkem Özçelik ile. Günün son koşusuna geldik. Kısa vade altı, dört yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik kum yarışına yedi safkanın da yer almış olduğu bu koşuda geçen yarışta altmış bir kiloda burada birkaç rakibini geride bırakan ve yakalamış olduğu güzel formuyla son beş yarışın dördünü kazanan bir nolu Kudretli Time Kazberk temsilcisi Okan Gökçe ile yakalamış olduğu güzel formuyla ben yine birincinin en güçlü adayı olarak sizlere sunacağım. Ee, küçük ve risk sevenler için veya şöyle söyleyeyim, bu ayağı banko tercihi kullanmak isteyenler için bence çok ideal bir banko adayı olacak. E, alternatif olsa bir nolu Kudretli Time. Bu safkanın yanına rakip arayanlar da geçen yarışında rövanşını almaya çalışacak olan üç nolu Uzun Mehmet, bu turbo temsilcisi Mertcan Çelik'te bir de e, hazırlıklarına bu aralar aşama kaydetmeye başlayan yedi nolu Yürekli Çocuğu da Mehmet Kaya'da da ilave edilebilir arkadaşlar. Ama önce bir, daha sonra üç ve yedi nolu safkanlar. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu iki tek, altılı ganyan birinci ayağı altı dört yedi bir iki, ikinci ayak dört yedi üç iki, üçüncü ayakta beş iki bir, dördüncü ayak dört iki bir, Beşinci ayak dört tek. Son ayak bir alternatif de olsa bankadayım. üç yedi de rakip arayanlar için önereceğim isim olur. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.
Yani Nisan yedisinde neyse yetmişinde de o oluyor gerçekten. Vallahi billahi. Öyle olmak başka. Orijinal.